Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta mod mod indirmek için hangi uygulamalar gerekiyor? Minecraft'ta direktman şehir oluşturmak için hızlı bir şekilde hangi uygulama gerekiyor onu göstereceğim. Öncelikle ee, bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve başka içerikler istiyorsanız yorumlara da yazmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk uygulamamızın açılış açıldığında açtığınızda ilk gözünüze gelecek ekran burası olacak. Burada addonlar, haritalar, yapılar gibi şeyler var. Burada eğer ki şey yüklemek istiyorsanız, mod yüklemek istiyorsanız addonlardan seçeceksiniz. Eğer ki mesela mini game falan istiyorsunuz, onu şuradaydı, dur. Onu haritalar galiba. Evet, haritalardan seçeceksiniz. Ve eğer ki onu oyununuzu buldunuz, mesela atıyorum bu. Burada görüntüleme başına aç diyor. Buraya tıkladığınızda sizi bir reklama atması lazım arkadaşlar. Hatta ben de hemen yapayım. Evet arkadaşlar, reklama geçtim hemen. Burada haritayı yükle çıkıyor. Zaten buna tıklıyorsunuz. Haritayı burada indirene kadar bekliyorsunuz. Minecraft oyna seçeneği var. Bir de üstte bir seçenek daha var. Minecraft oynaya tıklayacaksınız. Sonra ise sonra Minecraft'ın üstte bir şey yapıldı diye bir mesaj gibi bir şey gelecek. Telefonunuza gelen mesajlar gibi. Hatta ben de yükledim. Gördüğünüz gibi Minecraft oyna diyor. Tıklıyoruz. Burada Minecraft diyoruz. Her zaman diyoruz. Ve bizi Minecraft'a atıyor arkadaşlar. Minecraft bir açılsın. Evet arkadaşlar, orada izin ver diyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi dünya içeri arttırma başladı diyor. Sonra buradaysa başarıyla sonlandı dediğinde buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Sonra gördüğünüz üzere burada yüklediğiniz mod çıkıyor en üstte zaten. Ben bunu yükledim. Kafadan attım. Bunun açılması biraz hızlı, uzun sürecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ne oluyor?
Bize galiba burada bir şey yaptırıyor. Geçtim. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hiçbir yalan yanlış yok. Tek yapmanız gereken şey doğru şeyleri seçmek. Çünkü uygulamayı kendisi kuruyor. Bazı şeyleri var galiba. Uygulamada premium falan açıyor. Sonra da onun sayesinde uygulamaya harita getiriyor diyebiliyorum. Çünkü bazıları sahte çıkabiliyor. Bu sahte değil sanırım. Ama bunun için İngilizceniz ya iyi olması lazım ya da hemen Google çeviriden yapmanız lazım. Çünkü her şey İngilizce arkadaşlar. Neyse, burayı da fazla uzatmadan öbür uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öbür uygulamamız da böyle. Böyle favoriler var, indirenler var, tüm haritalar. Ben bu haritalar içinden şu bu haritayı çok sevdim. Çünkü diğerleri böyle şehir Minecraft'lık bir tarz değil. Şehir yapacaksanız da böyle abartı abartı değil. Yani Minecraft tarzı eklememiz gerekiyor. Benim kararım öyle. Neyse, anlatıma geçeyim. Burada gördüğünüz gibi tüm haritalar var. Ee, burada tüm haritalarda dolaşmak biraz zor olacağı için genellikle şuradan seçeceksiniz şehirler, evler falan. Eğer ki yapacağınız şeyin şey yapacağınız şeyin ay konuşamadım. Mesela siz bu haritayı istiyorsunuz. Haritanın ismini biliyor musunuz? Şuraya yazacaksınız. Ama bilmiyorsanız da buradan şehirler, evler, skyblock falan arayacaksınız. Bu çok güzel gibi, hatta güzel bayağı. Ama bu oyunları oynamak bence daha çok arkadaşınızla daha iyi oynanır. Çünkü yani gördüğünüz üzere tek başına oynasanız çok mantıklı olmaz.
Ama sizin kararınız, bir şey diyemem. Mesela burada bir parkur var. İsterseniz bir tanesini yükleyeyim. Hemencik. Bu arada yüklemede şurada yüklemek oluyor. Alt kısımda zaten görmüşsünüzdür. Oraya da yükledikten sonra zaten hızlıca yüklenir eğer çok büyük bir paket paketi seçmedikten sonra. Yükledikten sonra ise yine aynısı böyle bir şey başlatıyor. Buna böyle başarıyla sonlandırıldı. Şunu gördükten hemen sonra girebilirsiniz. Gördüğünüz üzere parkur map. Hatta gireyim, göstereyim size gerçek olduğunu. Arkadaşlar burası yine uzun sürecek gibi. Bir aha yüklendi. Neyse. Gördüğünüz üzere hemen karşımıza attı bizi. O neydi kız? Çok korktum lan. Şurada kork. Ben full su vardır diye atladım. Arkadaşlar bu bir YouTuber'ın şeyi. Yani YouTuber'dan har haritasını kopyalıyorlar. Sonra o kopyaladık kopyaladığı haritayı da böyle buraya yapıştırıyorlar direktman. Ama macera modundayız çoğu modda. Çünkü zarar vermek falan, hileli bir şekilde geçmek, bunlar oyun için biraz şey olacağı için hile. O kadar da hile değil de. Yine de macera modunda daha eğlenceli olur diye oyun böyle bir şey yapıyor. Ve ama şurada eğer ki tutunamazsınız şöyle bir şey olabilir. En sıkıntı durum bu yani. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hiçbir gösterdiğim uygulama yalan değil. Hatta o uygulamaların ismi delirtece, delirileceğim ya, konuşmayı unuttum. Delireceğim ya. Arkadaşlar Uygulamaların ismini koyarım büyük ihtimal. Ama eğer ki linkini bulabilirsem linkini de koyarım. Büyük ihtimal ismini koyarım ama açıklamaya falan. Zaten görmüşsünüzdür de ismini. Eğer dikkat ettiyseniz uygulamalara görmüşsünüzdür ismini. Ama olsun, belki dikkat etmeyen vardır. Belki bir daha izlemek istemeyen vardır. Vallahi ben buraya, bu haritaya kill kaptım ha. Neyse, ben daha çok sinirlenmeden. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün size iki tane mod, iki tane Minecraft'ta bir şeyler indirebileceğiniz uygulama gösterdim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yirmi tane like yeterli. Eğer yirmi tane like gelirse Minecraft için daha başka uygulamalar aramaya başlayacağım. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Minepas'ı şey için indirme, Minemaps. Ha. Minemaps indirecekseniz eğer bunu şey amacıyla indirmeyin. Mod yükleyeceğim amacıyla indirmeyin. Bu şehir veya ev falan yaptırıyor. Dikkat etmeyenler için söylüyorum. Diğerleri zaten hemen videodan çıkıp indirebilirler. Sonracığıma ise Minecraft P ustasıysa dediğim gibi hem harita oluşturabiliyorsunuz hem de mod yükleyebiliyorsunuz. Addonlar tarafından mod yükleyebiliyorsunuz. İkisinde de ismini bildiğiniz mod veya ismini bildiğiniz şehri arama kısmı var arkadaşlar. O arama kısmına ismini biliyorsanız eğer hemencik yazabilirsiniz. Ondan sonrası zaten kolay. Hemen tıklıyorsunuz. İkisinde de ikisinde de yüklemeyi göreceksiniz zaten. Ama Minecraft P ustasında önce görüntülenme başı mıdır? Öyle bir şey vardı. Onu açmanız lazım. Minepas'ta ise direktman yüklemeye basabilirsiniz. Çok bir sıkıntı olmaz. Neyse, bu videodan da görüşmek üzere. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.